Manisa Milletvekili Özgür Özel. Artık gözüme girdin.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Önergemiz üzerinde söz almış bulunuyorum. Biraz önce Sayın Bakan'dan bahsettim. Avrupa Birliği ile ilişkileri getirdiği noktadan bahsettim. Kendisi sonuçları öyle olmasa da eğlenceli, şenlikli birisi, espri seviyor. Ama Sayın Başbakan'dan bu noktada çok ciddi bir ayrılığı var. Çünkü Sayın Başbakan espriyi, şakayı, eleştiriyi kesinlikle tahammül sınırları içinde değerlendirmiyor. O yüzdendir ki iktidarda olduğu süre boyunca, dikkat edin, en acımasız darbeyi yapan Kenan Evren'in taklitleri yapıldı bu ülkede. Netekim netekim diye şakaları yapıldı. Demirel'in taklitleri var, şakaları var. Bülent Ecevit'in şakaları, taklitleri var. Sayın Erbakan'ın var. Sayın Erbakan'ın sınırsız sayıda taklitini yapan komedyen çıktı. Rahmetli Erdal İnönü'nün Özal'ın var. O mağduriyetinden kendisine bir şeyler devşirme telaşında olunan son zamanda Adnan Menderes'in bile ölümünden yıllar sonra televizyonda kuklaları oldu, parodileri oldu. O naif ifadeleri esprilere konu oldu. Bir tek, bir tek kişinin şakası yok. O da Recep Tayyip Erdoğan. Diyeceksiniz modası mı geçti? Modası falan geçmedi. Plastik e, sanatının ilerlediği nokta Obama'nın birebir taklitini yaptı. Bütün Amerika her perşembe akşamı izliyor. Ama kimse Recep Tayyip Erdoğan'ın taklitini yapmaya, parodisini yapmaya cesaret edemiyor. İşte bu şimdiye kadar yöneltilen ve Sayın Başbakan'ın artık kendi ağzından itiraz ettiği, ben diktatör değilim dediği o ifadelerin birebir karşıt tezini doğrulayan bir ifadedir. Bunu açıkça ortaya koymak lazım. Kürsüye çıkmadan hemen önce şunu söyledi, şunu okudum. Çarşı grubuna ilişkin tutuklamalar var. Ya şu eylemlerin gülen yüzü, gözaltılar tutuklamaya döndü. Öyle bir noktadayız ki çarşı grubunun yaptığı espriler tansiyonu düşürdü. Sizin başbakan yardımcılarınız çarşı grubuna metiyeler düzdüler. Bu ülkede çarşı, artık Fenerbahçeliler, Galatasaraylılar takımın Fenerbahçe yükselenim çarşı demeye başladı. Ama başbakanın tahammülsüzlüğü ve bu işaret ettiği nokta çarşı grubuna tutuklamaları ortaya çıkardı. Biz bu gezi eylemlerinin ruhuna tamamen aykırı olan bu yaklaşımı bu kürsüden açıkça kınıyoruz. Bunun yanında Sayın Başbakan'ın mizaha karşı bu kadar tahammülsüz olmasının mizahın en büyük muhalefet olmasından kaynaklandığını, en büyük bir eleştiri olduğunu, mizahın ters yüz ettiği şeyin egemenin meşrutiyetini dayandırdığı doğrular olduğunu açıkça ortaya koymak lazım. Yani başbakanın bir taklidi başlarsa onun kendi meşrutiyetini tarif ettiği Bütün her şey yerle yeksan olacak. Bu yüzden birçok ünlü siyasetçi taklitini yapmış olanlara isimlerini vermeyeyim, teker teker soruyorlar. Ben yapsam da yayınlayacak kanal var mı cevabıyla karşı karşıya kalıyorlar. Bunu açıkça ifade etmek lazım. Ve eleştiriye tahammülsüzlük, türkülerden korkma, halaylardan korkma, fıkralardan korkma, parklarda müzakerelere tahammül edememe, kitap okunmasından, duran adamdan korkma, duran adamdan. Bakın duran adamı aldı karşısına, dedi ki duran adam bir C I A projesidir. C I A projesidir. Bu bir zamanlar çok söylenen bunlar C I A projesi dedikleri gibi. Bakın arkadaşlar size duran adam. Duran adam türban sorun olduğu zaman üniversitelerde başına türban takmış ve türbanla durma eylemi yapmış. Şimdi, şimdi bütün ezberiniz, bütün ezberiniz böyle bozulur. Ve size de şu kadarını söyleyeyim. Diktatörler, diktatörler her şeyden korkar ama en çok neden korkar onu bir analiz edersek sevgili arkadaşlar, lafın nereye geldiğini anladınız. İşte sıkıntınız burada. Taksim'e bina yapma telaşı nereden kaynaklanıyor? Bütün diktatörler meydanlardan nefret eder. Bu yüzden Taksim Meydanı'nı, Taksim Meydanı'nı çıkıp da bir bina yaparak ortadan kaldırmaya çalışmanızdır. Milli iradeye saygı mitingleri, rahatsız oluyorsunuz. Milli iradeye saygı mitingi. Demokrasilerde muhalifler miting yapar. İktidar seçim atmosferi gelince miting yapar.
Dinleyelim.
Ama öyle bir durumdasınız ki Türkiye'de iktidar el değiştirdi. İktidar halkta, halka geçti. İktidar gençlerde. Türkiye'nin gündemini yirmi gündür özgürlük talebiyle meydanda olanlar, demokrasi isteyenler belirliyor. Başbakan da ben gündem belirlerim diyen başbakan gündemin peşinden koşturuyor. İşte bütün siniriniz, sıkıntınız bundan arkadaşlar. Saygılar sunuyorum.
Teşekkürler Sayın Özel.